Hepinize selam. Selam. yüz milyon ya da elli milyona yüz bin ya da elli bin abone olduğumuzda gerçek yüzümü gösteriyorum. Bu sefer gerçekten kendi
Biz geldik.
Hala ya direksiyon setimi kırmış.
Daha çocuk Salim.
Anne, Salim benim gözlüğümü kırmış.
Meral oğluna bir şey desene. O daha küçük Sevdacığım.
Biz geldik.
Saf gücü keşfetmeye hazır olun. Go
Joker, Batman'in oğlunu kaçırarak arabasına bindirdi ve gizli bir depoya götürdü.
Bu köpek çok tatlı. O yüzden ona et vereceğim.
Bu adam iyilik yaptığı için cennete gidecek.
O oyuncağı bana ver. O benim. Şimdi onu atacağım.
Bu adam ise çocuklara kötü davrandığı için cehenneme gidecek. Sizce hak etti mi?
Bu yaşlı adama iyilik yapmak istiyorum. Ona para vereceğim, karnını doyurur umarım. Aç kalmasın.
Sizce bu kadın cennete mi gitmeli, cehenneme mi gitmeli? Beğen butonuna bas.
Feel restless. Suffer from headache.
Ah hayır. Bu koku da ne? Benden uzak dur. Berbat kokuyorsun. Ah!
Ups, üzgünüm anne. Gece gece sadece süresi geçmiş abur cuburlardan birazcık yemiştim.
Öyle mi? Bana daha önce söyleyebilirdin. Seni ahmak köpek.
Çok kaba davranıyor. Ondan nefret ediyorum.
Umarım bu hediyem onu mutlu eder. Limon, bu da ne?
Bana kabaca davrandın, bu da sana kapak olsun.
Sen bu sefer görürsün hain köpek.
Yaptığıma gerçekten üzgünüm anne.
Seni affediyorum. Hadi olanları unutup yeniden başlayalım.
Ama anne, son kalan paramızı bunlara mı verdin?
Bir kere geliyoruz dünyaya. Nazik insanlar beğenir.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Aç kapıyı gardiyan, duramam buralarda. Aç, aç kapıyı.
Özdemir neredesin? Aa buradaymış. Döndüreyim mi seni? Tut kendini. Tut, dönüyoruz.
Abi abi ben dilencilik yapmaya gidiyorum valla.
Oğlum ne diyorsun lan, ne dilenciliği?
Abi valla haberlerde gördüm. Dilenciler aylık üç yüz milyar beş yüz milyar falan kazanıyormuş.
Ya oğlum sen ne saçmalıyorsun Allah için ya. Geç yerine otur.
Valla inanmıyorsan inanma abi. Ben gidiyorum dilencilik yapmaya.
Vallahi kral istediğin yere git de ben sana inanmıyorum. O nasıl bir şey ya? Bu salak bir çocuk ya.
Abi abi vallahi inanmayacaksın ama tam tamına iki saatte üç yüz milyar kazandım ben.
Ne? üç yüz milyar mı? Oğlum şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok abi gerçekten tam tamına iki saatte iki yüz milyar üç yüz milyar kazandım.
Oo vallahi var ya süpermiş. Allah ben de gidiyorum vallahi.
Abi abi ben dilencilik yapmaya gidiyorum.
Doktor bey, çocuğumu görebilir miyim?
Maalesef çocuğunuz kayboldu. Hiçbir yerde bulamıyoruz.
Ne demek çocuğum kayboldu?
Anne merak etme, ben buradayım. Anne beni görmüyor musun? Beni görmesi için hemen videoyu beğenin lütfen.
Oğlum keşke burada olsaydın.
Neden beni görmüyorsun?
Bebeğimi çok özledim.
Bak sana çiçek aldım.
Bu çiçekler de nereden geldi?
Şuradaki kadını görüyor musun? Onun çantasını çalacağız.
Kimse benim anneme dokunamaz. Şimdi görürsünüz siz.
O da neydi öyle?
Hemen kaçalım buradan.
Seni korudum anne. Arkadaşlar kanala abone
Çantasını çalacağız.
Hangisini seçsem acaba? Tabii ki on kat gücü seçiyorum.
Sadece bir dahi ya da bir psikopat çözebilir. Zeka tipinizi ifade ederler.
Lütfen bana yardım edin.
Bence bu çocuk fakir.
Arkadaşım Bacon'a araba çarptı ve acilen yardıma ihtiyacı var.
Fakir insanlara yardım etmiyoruz.
Ama o ölecek.
Ebeveynleri kim?
Bilmiyorum, annesini ve babasını tanımıyorum.
Dışarıda zengin insanlar giriyor.
Sanırım ben bayılacağım.
Bir şey yapın artık.
Tırnağımı kırdım ve elim çok acıyor.
Hemen içeri gir. Doktor seni tedavi edecek.
Nasıl yani? Sen ona bakıyorsun ve gariban Bacon'a bakmıyor musun?
O çok zengin. Ayrıca bize her zaman hediyeler getiriyor.
Bu burada bitmedi. Memur bey, işte bunlar Bacon'ı tedavi etmeyi reddedenler.
Kızlar, tutuklanmak mı istiyorsunuz? Sanırım yediğim son yemek bana iyi gelmedi.
Eğer zenginsen doktor seni tedavi edecek.
Harika, etsin bakalım çünkü zenginim.
Nasıl yani?
Babam seninle ilgilenmeye geliyor.
Ama o da senin gibi bir hiç.
O harika biri.
Kimmiş bakalım?
İşte Buradayım.
Ne, senin baban kral mıydı?
Oğlumu tedavi etmeyi reddediyorsunuz ve bunun bedelini ödemeyeceğinizi mi sanıyorsunuz?
Lütfen bizi affet.
Sizce affetmeli miyim? Hayır diyorsa.
Of ya, bu telefon artık kasıyor ya. Ben nasıl telefon aldırabilirim kendime? Buldum. Kıracağım.
Anne ne oldu ya, ses geldi.
Görmüyor musun oğlum ya? Telefonum düştü, kırıldı.
Ne, düştü mü? Ya merak etme anne. Baban sana yenisini alır zaten.
Ne oluyor ya? Nereden geliyor bu ses? Telefona ne oldu Suhan?
Baba annem elinden düşürmüş telefonu.
Yalan söyleme Yiğit. Sen attın yere.
Ne? Sen mi attın oğlum?
Evet o attı.
Anne sen niye yalan atıyorsun? Baba vallahi ben düşürmedim ya.
Sen bekle Yiğit, bekle. Aşkıma benim telefonumu kullan, ben kendime yeni alırım.
Tamam.
Sen de gel bakayım. Oğlum sen niye annen anlatıyorsun? Sen düşürmüşsün işte.
Baba vallahi ben düşürmedim ya.
Oğlum ben hanginize inanacağım? Ya arkadaşlar bunlar hangisi?
Phone unlock.
Aa, aa, canı çeksin bak. Oğlum günah değil mi lan? O oruçlu insanın önünde yiyorsunuz. Canı çeksin bana ne bana ne, ben de bir adayım. Aha Hasan geliyor şimdi size ders verecek. Sus lan, hem üstümü senden de boğazında kal. Hasan abi.
Ne oluyor burada?
Hasan ben oruçluyum, önümde cipsiyle içecek içiyorlar ya.
Bunlar mı senin karşında yiyor Azat?
Evet biz yiyoruz kardeş.
Gençler siz niye
Phone un. Phone.
Niye oruç tutmuyorsunuz?
Bunlar maymun eş, onun için tutamıyorlar. Sensin o.
Alakası var, onun yüzünden mi tutmuyorsun sen?
Benim küçük midem buna dayanamaz ki.
Tamam şişko, niye o zaman çocuğun karşısına göbeğine indiriyorsun?
Küçük bir.
Limonu artık sana emanet ediyorum. Ona bakmam için param kalmadı.
Hayır anne! Lütfen bunu bana yapma!
Param tamamen bitti. Hiç yok.
Nereye gidiyorsun? Seni bırakmak istemiyorum.
Üzgünüm Limon ama bunu senin iyiliğin için yapmalıyım. Şimdi ne yapacağım ben limonsuz? Limon.
Öğretmene gösterdi. Öğretmen kızın ona telefon hediye etti. Kız çok görünce kağıdını buruşturup attı. Kız ağlayarak sırasına geçti. Telefondan sınav notu nasıl düzeltilir izledi ve kırmızı kalemle düzeltti. Kağıdı tekrar gösterdi. Öğretmen sınavdan geçtiğini görünce ona da telefon verdi. Kız telefonu aldı. Sonrasında olanları görünce gözlerinize inanamayacaksınız. Ama önce bu telefonlardan hangisini seçerdin? Görmezden gel, beğen, yorumlara kalpler bırak.